Filistin Kızılay'ı İsrail ablukası altındaki Gazze şeridinin Mısır sınırındaki Refah sınır kapısı üzerinden sekiz tır insani yardım aldığını ve yirmi bir Ekim'den bu yana Gazze'ye gelen konvoy sayısının dörde çıktığını duyurdu. Kızılay'dan yapılan yazılı açıklamada Filistin Kızılay'ın Refah sınır kapısından sekiz tırdan oluşan dördüncü insani yardım paketini Mısır Kızılay'ından teslim aldığı kaydedildi. Açıklamada tırlardan beşinin su, ikisinin gıda, birinin de ilaç taşıdığı belirtildi. Refah Sınır Kapısı Basın Ofisi Müdürü Vail Ebu Muhsin, yirmi üç Ekim'de yaptığı açıklamada Mısır'dan yirmi araçlık üçüncü insani yardım konvoyunun Refah Sınır Kapısı'ndan Gazze'ye giriş yaptığını söylemişti. İlk yardım konvoyu yirmi, ikincisi ise on dört tırdan oluşuyordu ve bugünkü konvoyla birlikte Gazze'ye giren yardım tırı sayısı altmış ikiye yükselmiş oldu.